Arkadaşlar merhaba. Hom Bitkisel'in kazanç planından sizlere bugün hızlıca bahsedeceğim. Şöyle yaklaşalım. Bu tablo ne anlama geliyor? Şu kısım akik, safir, altın, zümrüt, turkuaz diye giden kısmımız bizim kariyer isimlerimiz. Şu bölümde ekibinize kaç kolla gideceksiniz? Kol şartları var. Bakın şunlar kol şartsız demek. Yani zümrüt kariyerine kadar bizim kol şartımız yok. Turkuaz'da ekibinizden 3 lideriniz var. Altın, altın, safir kariyerinde. Yani şöyle 2 altın, 1 safiriniz var. Turkuaz olmak için. Şimdi arkadaşlar onun altındaki satırlara bakalım. Bu kariyerlere gelmek için ekibimizden ne kadar ciro yapacağız? Burada da 2000, 6000, 10.000, 16.000 diye gidiyor ya. Bu da ekibimizle yapmamız gereken ciro miktarı. Mesela ben 2000 TL ciro yaptım. Ne kadar kazanıyorum? %4'ünü şirket bana prim olarak ödüyor demek. Mesela şurada 6000 ciro yaptım. %7'sini firma bana prim olarak ödüyor. 10.000 ciro yaptım. %12'sini prim olarak alıyorum. Ta ki turkuaza gelene kadar. Daha sonra neler geliyor arkadaşlar? Bakın liderlik gelirlerine geldik. Liderlik gelirini biz nasıl anlamalıyız? Bizim ekibimizde çıkardığımız bir lider var. Bunun çıkardığımız için biz ne kazanacağız? Bunu anlamalıyız. Mesela ekibimizde şöyle biraz ilerleyelim. Lal kariyerine geldik. Lal kariyerinde ne kadar ciro yapmışız? 70.000 ekip cirosuna yapmışız. Bir tane turkuazımız, iki tane de zümrüt arkadaşımız varmış. Turkuaz kariyerine gel şuradaki. Turkuaz kariyerinden liderlik geliri ne kadar bakın? 500 lira. Bunu lal olan alır. İki tane de zümrüt kariyeri var. Bunlardan ne kadar? 400, 400 de bunlardan lider bonusu lider alır arkadaşlar. Çıkaran lider alır. Bunlar bu kariyerlerde olan kişiler için değil. Üst sponsor için. Neden? Hemen onu da açıklayayım. Bakın dikkat ettiyseniz %25 yazıyor şuralarda. %15'ten sonra %25, %25, %25. Asıl bizim kazanç gelirimiz buralarda başlar. %25 bir lider, altından da liderler çıkartarak gidiyor. Normal sistemlerde herkesi kendinize eklediğiniz sistemlerde lider çıkartırsanız eğer lider sizin priminizi keser. Ama Hom Bitkisel'de 3 koldan ilerliyorsunuz ve lider çıkartmak zorundasınız. Buradaki kazanç kaybını firma liderlik geliriyle kapatıyor. Yani ben ekibimden lider çıkarmaktan korkmuyorum. Çünkü firma bana çıkardığım lider için ayrıca prim olarak şu liderlik gelirlerinden veriyor.
Bakıyoruz saha destek geliri. Bir alttaki satıra geliyoruz. 2000, 2500, 3000 diye giden şu satır. Bu da arkadaşlar ben kariyere ulaştığımda benim alacağım bonus. İlk ayımda almıyorum bunu. Seviyemi koruduğumda ikinci ayımda şu gördüğünüz rakamları her ay bana firma net olarak aktarıyor. Mesela ben Diamond'ım. Benim o saha destek bonusum ne kadarmış? 8000 TL'ymiş bakın. Seviyemi koruduğumda ben o parayı alacağım. O demek. Şimdi Diamond oldum. Şurada Quartz, Lal, Onyx kariyer çıkarmışım. 3 direkt bağlamın birisi Quartz'mış. Nerede o Quartz kariyerine hemen bakıyoruz. Şurada bir kuvarsım var. Ben kuvarstan 1500 lira şu satır. Lider çıkardığım için ekstra para almışım. Sonra ne çıkarmışım? Lal. Lal'e bakıyorum 1250 lira. Onyx'e bakıyorum 1000 TL. Sadece benim lider gelirim. Buradaki paraya 8000'i ekleyin. Artı bir de şunu ekleyin. Şurada altta ekibinizde çıkardığınız her müdürün cirosundan diyor ki firma sana %5'ini veriyorum diyor. 20.000, pardon 27.000 ciro yaptı diyelim. Benim derinliğimden bir müdür. O cironun %5'i bana ekleniyor. Mesela benim şu an ekibimde gördüğüm bu lider yetiştirme geliri sıraları var ya, onlarla birlikte ara fark geliri vesaire hesaplandığında bonusum hariç 13.000 14.000 para görünüyor arkadaşlar. Bonus da artı 8.000, yani Diamond olduğunda bir asgari ücreti cebinize koyuyorsunuz, onu söyleyeyim. Diamond olmak için de şöyle 300.000 ekip cirosuna ulaşmanız gerekiyor. Peki bir üstlerde ne oluyor? Asıl gelirler, yani ben tamam asgari ücret aldım ama daha fazlasını istiyorum. Şimdi benim hedefim mesela 500.000 ekip cirosuna ulaşmak. Burada benim bonusum 10.000 TL'ye çıkıyor. Gördüğünüz gibi derinliğim artıyor. Bu derinlik çok önemli arkadaşlar. Buradan bana ne kadar gelir biliyor musunuz? Bonussuz rahat 20.000 TL hesaplanır. Bakın daha o şu 10.000 liralık bonus yok ya. Bonussuz şu alan 20.000 en az hesaplanır. Ben bu kariyerde 30-35 bin para alırım. 500.000 ekip cirosunda. Mesela Black Diamond oldum. 1 milyon ciro yaptım diyelim. Ne alırım biliyor musunuz? Şimdi kol şartları değişti. Bakın kol şartı 4 oldu. Diamond, Diamond, Quartz, Onyx çıkardım. Burada 1 milyon ciro yaptım. 14.000 bonusum olacak.
Şu altlardaki gelirler artı ara fark geliri vesaire. Buradaki gelirim benim 60.000 TL'nin üzerine çıkar şuradaki kariyerde. Tabi burada aylık mesela bilekten sonra şöyle hesaplayın. <coughs> Purple falan olduğunuzda zaten 100 bin liraya yaklaşıyorsunuz şu aralıkta. Aylık geliriniz 100 bin TL'ye yaklaşıyor. Daha sonra geçiyor artık. Şöyle görebilirsiniz. Şurada 150 bin alırım. Şurada 250 bin. Şurada 350 bin. Çünkü milyonluk cirolar yapıyorsunuz ya. O hızla artacaktır. Şuralarda falan geliriniz zaten arkadaşlar aylık <laughs> herhalde şu Crown Diamond'da 700-800 bin ya da 1 milyon falan gelire ulaşmış olursunuz. Bu işte kazancın sonu yok arkadaşlar. Ne kadar istiyorsanız o kadar kazanabiliyorsunuz. Özetle kazanç sistemimiz bu şekilde. Yani şuraları falan ulaştığınızda aylık gelirinizi tahmin edemiyorum. Yani onu söyleyeyim. 50 milyon ekip cirosunda herhalde 5 milyon aylık geliriniz olur. Ya 5 milyar, pardon, 5 milyon değil ya, 5 milyar aylık geliriniz olur arkadaşlar. Şöyle prim sistemimiz bu. Özetle.